Herkese Tatlı Sanatı Mutfağı kanalımdan merhabalar. Bugün sizler için Girit mutfağının en meşhur, en eski tarifi olan KULURAÇA kurabiye tarifim var. KULURAÇA demek Girit simidi demek. Gerçekten çok lezzetli, gerçek bir KULURAÇA tarifini sizlerle paylaşmak istiyorum. beş yüz yıllık çok eski bir tariftir. Fazla vakit harcamadan hemen bu lezzetli kurabiye tarifime başlayalım. Öncelikle uygun bir kabımızın içerisine bir çay bardağı yoğurt ekleyelim. Bir çay bardağı süt ekleyelim. Kullanmış olduğum çay bardağı ölçüm yüz yirmi beş mililitredir. Bu malzemelerimiz özellikle oda sıcaklığında olsun. Bir su bardağı toz şeker ekliyorum. Kullanmış olduğum su bardağı ölçüm iki yüz mililitredir. Bir tatlı kaşığı toz maya kullanıyorum. Dilerseniz yaş mayanın yarısını da kullanabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı toz tarçın ekliyorum. Bir çay bardağı zeytinyağı ekliyorum. Bu kurabiyenin olmazsa olmazı zeytinyağı. Zeytinyağı mutlaka şart ama kuş üzümü yerine dilerseniz kuru üzüm de kullanabilirsiniz. Bir çay bardağı kuş üzümü ekliyorum. Kuş üzümlerimizi önden bir yıkayalım. Yaklaşık beş dakika kadar suda beklettikten sonra e, süzelim. Süzdükten sonra da karışımımızın içerisine ekleyelim. Dilerseniz e, kuru üzüm, sarı üzümle de yapabilirsiniz veya yarısını kuş üzümü, yarısını e, kuru üzümle de yapabilirsiniz. Tamamen tercihe bağlı. Her iki türlü de çok güzel oluyor. Orijinalinde kuş üzümle yapıldığı için ben de orijinal olarak kuş üzümle yapmayı tercih ettim. Bu malzemelerimizi el çırpıcısıyla güzelce bir karıştıralım. Sonra tam dört su bardağı un ekliyorum. İlk önce üç su bardağı un ekleyeceğim. Ondan sonra kıvamına göre dördüncü su bardağımı da ekliyorum. Bu kurabiyenin hamuru aynı anne kurabiyesinin hamuru gibi veya çatlak kurabiyenin hamuru gibi birazcık ele yapışan cıvık kıvamlı bir kurabiye hamuru olacak. Mayalı bir hamur olduğu için çok kolay bir şekilde hamura şekil veriyorsunuz. Hiç endişelenmeyin. Vermiş olduğum malzeme ölçülerine dikkat ederek aynı ölçülerde yapmanızı tavsiye ediyorum. Sert bir kurabiye hamuru değil, mayalı olduğu için aksine piştikten sonra daha yumuşak olan bir kurabiye hamuru. Hamurumuzu zaten yaklaşık bir saat kadar üzeri kapalı bir şekilde mayalandıracağız. Çok güzel kıvam alacak. Vaktiniz varsa daha fazla da bekletebilirsiniz. Şimdi gördüğünüz gibi kıvamı oldukça cıvık oldu. Bir su bardağı daha unumu şu aşamada ekliyorum. Toplamda dört su bardağı un kullanmış oldum.
Tekrardan bir kaşık yardımıyla karıştırıyorum. Hiçbir şekilde elinizi değmeden kaşık yardımıyla veya spatula yardımıyla karıştırarak hamurunuzu hazırlayabilirsiniz. Bir su bardağı iri çekilmiş fındık ekliyorum. Dilerseniz ceviz de ekleyebilirsiniz. Çünkü kuru üzümü ben cevizle de çok yakıştırıyorum. Ben kavurduğum fındıklarımı iri bir şekilde çektirdikten sonra robottan bu şekilde ekledim ve karıştırıyorum. Çok lezzetli bir hamur. Böyle hem çörekimsi hem de kurabiyemsi bir lezzet. Tabii ki de bu daha çok yumuşak bir kurabiye kıvamında oluyor. Öyle kıyır kıyır bir kurabiye değil. En az iki üç aya kadar da kapalı bir kapta kapağını sıkıca kapattıktan sonra derin dondurucunuzda iki üç aya kadar muhafaza edebilirsiniz. Şimdi hamurdan ceviz büyüklüğünden biraz daha büyük parçalar koparıp yuvarlıyorum. Gördüğünüz gibi simit şeklini veriyorum. Dilerseniz bu aşamada elinize hamur yapışırsa parmağınızı hafifçe yağlayıp o şekilde de yapabilirsiniz. İşaret parmağınızı yağlayıp hamurun ortasına batırarak kendi etrafına döndürerek de delip o şekilde tepsiye dizebilirsiniz. Küçük boyutlarda simit şeklini veriyoruz. Çok fazla kabaran bir kurabiye hamuru değil. İçerisinde maya olsa da çok fazla kabarmayacak. O yüzden biraz sıkışık olarak da yapabilirsiniz. Bu malzeme ölçülerinden ben toplamda otuz dört adet kurabiye elde ettim. Daha az ölçüde hazırlarsanız daha az kurabiye sayısı elde edebilirsiniz. Veya daha çok malzemeleri arttırarak yarı olarak daha fazla kurabiye sayısı da elde edebilirsiniz. Tabii ki orijinal şekli bu şekilde, simit şeklinde. Ee, sizler dilerseniz e, rulo şeklinde veya sadece yuvarlak şekilde de yapabilirsiniz. Eğer farklı şekilde yapmak istiyorsanız alternatif olarak yapabilirsiniz. Kurabiyelerimizi bu şekilde hazırladıktan sonra önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fansız fırın ayarında ortalama otuz beş dakika kadar pişirelim. Lütfen kontrollü bir şekilde pişirmeye özen gösterelim. Üzeri ve altı güzelce kızardıktan sonra kurabiyelerimiz olmuş demektir. Bu güzel Girit çöreği, Girit simidi olarak da bilinen bu lezzeti mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Çok farklı bir lezzeti var. Bu tarifin en büyük özelliği gerçek bir kuluraçanın hamurunda maya kullanılmasıdır. O yüzden mutlaka maya ile yapmanızı tavsiye ederim. Maya kullanmak istemiyorum diyorsanız da en e, olması gereken alternatif olarak karbonatı tavsiye ederim. Ama hamur kabartma tozuyla Yapmayın. Bu şekilde orijinalde yaparsanız çok lezzetli bir kurabiye olacağına eminim. Yakından da gördüğünüz gibi şahane oldu. Kurabiyelerimiz fırından çıktı. Hemen ilk sıcaklığı geçtikten sonra sunum tabağıma dizdim. Benim fırınımda yaklaşık otuz ila otuz beş dakika aralığında pişti. Mutlaka kontrol ederek altı ve üzeri güzelce kızardıktan sonra fırından alabilirsiniz. Özellikle anne kurabiyesi severler veya yumuşak kurabiye severler için ideal bir kurabiye, favori bir kurabiye olacağına eminim. Böylelikle bir tarifimin daha sonuna geldik. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. YouTube kanalıma henüz abone olmadıysanız YouTube kanalıma abone olmayı, paylaştığım videolarıma beğeni bırakmayı lütfen unutmayınız. Gün aşırı yepyeni tariflerimi kanalımda sizler için paylaşıyorum. Anında haberdar olabilmek için bildirim zilini lütfen açınız. Böylelikle yepyeni tariflerimi ilk siz görmüş olacaksınız. Bu tarifimi beğendiyseniz eğer sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Beni hangi şehirden veya ülkelerden takip ediyorsanız yorum kısmına yazabilirsiniz. Hepinize teker teker dönüş sağlıyor olacağım. Bir sonraki yepyeni tarifimde tekrardan sizlerle görüşmek üzere. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.